Bra. Cın cın. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kahraman adası çekiyor. Bir dakika. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bir dakika. Hatırlıyorsunuz. En son Thor olmuştuk. Ama ben yeni bir şey buldum. Artık şu istediğimiz abartı güçlü karakterleri saklıyoruz. Ama abartı güçlü. Mesela birincisi Thor. Güzel. Ne yapıyorsun kanka? Şuradan hiç işime yaramayacak. O yüzden atabiliriz. Şöyle şu gücü. Tolimero tolicina ballerin Puccina li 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 la li la espresso signora. Yani arkadaşlar ben bu Thanos'u saklayacağım ama değiştireceğim. Arkadaşlar yanımıza Ela geldi. Oynamayacak ama <laughs> konuşacak yani arada.
Ama altta.
Efendim.
Ee, videoda mısın? Çünkü bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar karakterimizi değiştiriyoruz. Hemen şöyle basalım.
Ne oldu?
Sanırım arkadaşlar dünyanın en güçlü karakteri. <laughs> Oha!
Vallahi.
Galactus olduk. Arkadaşlar Galactus olduk.
Kalbim full.
Evet.
Full komutun e,
Arkadaşlar bakın şimdi Galactus olduk. Bu özelliğini biliyorsunuz. Bu da yine beş saniyelik istediğimiz yere gidiyoruz.
dışarısı niye mas masmavi?
Arkadaşlar şimdi Ela'ya bir dışarısını göstereceğim.
Hı?
Dur bekle.
Ne oluyor?
Burası değil.
Ki dış.
Oha. Bedrock'a çıktık arkadaşlar.
Ya da ne oluyor? Birdenbire can azalmaya başladı falan.
Tamamdır. Şimdi şuraları patlatalım.
Ha, sen altın elma da sen altın elma yemişsin.
Hı. Yo.
Ya bak çünkü burada sarı kalpler var.
Baksana öyle bir patlattım ki.
Ama Minecraft'ta güncelleme mi geldi?
Hayır, bu modu arkadaşlar biliyor.
Ha, çünkü yürüme tuşu farklı da o yüzden.
Hayır, o mod değil. Onu istediğin zaman ayarlayabiliyorsun. Ben böyle daha iyi yapıyorum zaten. Daha proyum. Ben zannettim şu kahraman modunu diyor. Baksana çok güçlü.
Video ne zaman bitecek?
yedi dakikası. Arkadaşlar baksanıza.
Bir de acaba bu ne? Bunu ilerleyen zamanlarda deneyeceğiz. Başka video.
Orada ayakları nasıl böyle oluyor?
Nasıl yani? Çok da büyük.
Ya bak bir
Daha büyük de olabiliyorsun. Daha da büyüyeyim mi? Yok ya.
daha.
Daha da büyümeyeceğim.
Hadi biraz daha büyük. O kim?
Aa bir dakika. Bunu şeyleri fırlatmaya çalışacağım.
Bu ne Arda?
Fırlatamadım.
Ne oluyor?
Bak benim kar.
Kemik. Yoksa kemik adam var ya, o mu geldi?
Hayır. Bu iskelet.
Bu ne ya?
Bu iskelet.
Bu ne?
İskelet baksana.
Ben iskeleti biliyorum.
Yani bir zahmet bil.
Orada eşya falan yok.
Dur bekle.
Hı, az önce ne oldu?
Sen bilmiyorsun hiçbir şey. Belki herhalde ara sıra anlatırım da.
Hmm.
Arkadaşlar. Neden yavaşlık verdi bu bize? Aa yavaşlık verdi.
Arkadaşlar bu arada
Ay, arkadaşlar bakın vuruyor, hiç canımız gitmiyor.
bu arada arkadaşlar ben ilk defa videoya gelmeyecektim aslında. Ben bu videoya ilk defa geliyorum.
Hı hı.
A- arkadaşlar aslında bu benim ikinci kere gelmem olacaktı ama bir kere biz Arda'yla video yapmıştık.
Kahraman adasına
Yanlışlıkla videoyu durdurmak yerine videoyu kapatmıştım.
kapattı.
Ya kapatmıştık. O yüzden ya ilk defa ben görüyorum ama o yüzden ilk defa ben görüyorsunuz.
Evet. Olmadı. Arkadaşlar ilk defa bu arada Eray bak ilk defa Nether'a gittim.
Nedir? Nedir ne?
Nether burası işte. Dünya değil ki bura. İstediğim zaman End'e de gidebiliyorum.
Git o zaman.
Yok ya, End bozuk biraz. Ben bir kere gittim videoda. Bozulduk yani. <laughs> Onu biraz tam yapamamışlar herhalde.
Vallahi.
Yerin içine girdik çıkamadık videoda.
Ama Arda ben hala üzgünüm ya.
Tamam.
Burada arkadaşlar ne için siz boş verin onu.
Evet. Ben bir şey değil.
Evet bir şey değil, siz boş verin. Ben gelmeden önce bir sürü komut yapmışsın.
Hayır komut değil bu, karakterin özelliği.
Nasıl?
Galactus'un özelliği bu.
Çok iyiymiş.
Bak mesela Thanos olunca da başka kalpler geliyor. Bak bunu çıkartayım. Bakın. Bak şu anda hiçbir şeyim yok.
Aa.
Bir takıyorum.
Oo, çok iyi bir özellik bence.
Hmm.
Bence bunu hiç çıkarma, hep böyle kalsın.
Hayır onu çıkarmamamın şansı yok. Yani yüz bölüm böyle mi kalacağım? Yani istediğim bölümlerde bunu kullanabilirim.
Ha tamam. Çok iyi.
Çünkü güçlü bir şey.
Evet.
Ama yani güçlü şeyleri saklıyorum. Mesela Thanos'u sakladım.
Thanos'u niye satıyorsun?
Hayır satmadım, sakladım.
Hadi tamam.
O güçlü ya, onu sakladım.
Miyo miyo mi. Sen şey Arda sen şeyi biliyor musun?
Hoppa. Ne?
İya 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 ta sinkararona anatama.
Na na na.
Arda biliyor musun ben onunla bir video çektim.
Ne?
İlk önce ben şey diyordum. Neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Sonra da arkadaşlar da şey diyor. Hatırlamıyorum tam olarak.
Hmm.
Sonra da şöyle yapıyorduk. Sonra da ben şey diyordum. Ama ben onları süs diye koymuyorum.
Eray, senin kaç abonen var?
Arda benim bir tane editim ay benim yirmi.
Senin kaç abonen var? Benim de on sekiz.
Nasıl? Daha bugün on birdi.
Yok, on bir değildi.
Daha, daha bugün on birdi.
on dörttü. on dörttü.
Ha doğru, bugün on dörttü. O zaman ne?
dört abone gelmiş.
Ne ara dört abone gelmiş ya? E burada ben bile dört aboneye zar zor yaptım.
Ha.
Bak dört abone.
Kakomelo, kakomelo, kakomelo.
Bir de zar zor on bir abone. Arda benim bir tane şey videom var tamam ama edit falan değil.
Efendim.
Hani Roblox falan yazdım. Roblox Brawl Stars yazdım. En iyisi Ro ay en iyisi Roblox diyorum. En iyisi Brawl Stars falan yaptım. O video kaç görüntülenme oldu söyleyeyim mi?
Hmm. Kaç?
bin doksan sekiz.
Yani çok da fazla değil.
Ya edit bir edit bile değil ama bin doksan sekiz.
Eray, senin en çok izlenen uzun videon kaç izlendi? En çok izlenen uzun video.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya.
Benimki üç yüz. Yani uzun video ama.
Ama en çok izlenen uzun ay kısa video benimkisi bin, bin doksan sekiz.
O mu?
Evet sadece o daha yeni çıktı.
Aa. Benimki bin yedi yüz mü? bin sekiz yüz.
bin yedi yüz, bin sekiz yüz.
Ha yok. bin sekiz yüz altmış doksan sekiz mi öyle bir şey?
Niye niye Arda.
Ha.
Keşke hani niye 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 var ya.
Hmm.
Keşke şöyle yapsaydık. Ben şey derdim. Neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Arda da derdik. Evet, neden olmuyorsunuz?
Aa, videonun bitmesine bir dakika kalmış.
Evet, Arda doğru söylüyor. Ve biz onları süs diye koymuyoruz.
Ne, ne diyorsun ya?
Evet, Eray da doğru söylüyor.
Eray şu anda kafayı yedi arkada.
Ne alaka? Keşke sen öyle yapsaydın.
Kaç dakika kaldı?
<laughs> Dünya oha.
Oha.
Magma bloğu geldi elime.
Yeni tarif kilidi açılmış.
Aa bir dakika, ben bu Nether'daki blokları toplayıp koleksiyon yapacağım. Çok merak
Yeni tarif kilidi açılmış bu arada. Öyle yazdı.
Aa!
Ya ne oldu?
Bir şey yok.
Bu arada ben Arda'nın abindeyim.
Allah. Arkadaşlar şunu öldürüp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar görüşürüz.